Deprem ve travma anında, o ilk şokta vücudumuz, sistemimizde neler oluyor? Bundan bahsedelim. Hiç beklenmedik anda çok yoğun gelen o travmatik, stresli şok bir durumla ilkel beynimiz hemen bizi korumak adına hayatta kalabilmemiz için devreye giriyor. Ve bilişsel tarafımızı tamamen bloke ediyor. Yani bir şarteri indirdiğimizi düşünelim. Orada insani hiçbir düşüncemiz olmuyor. Direkt dürtüsel ve güdüsel olarak aslında bilinç dışıyla da hareket ediyoruz. Burada olan durum, ilkel beynimiz bizi hayatta kalmak adına savaş, kaç ya da donup kalma komutlarını veriyor. Normal zamanda hiç yapamayacağımız hareketler, söylemleri o şok anında yapabiliyoruz. Hatta travmadan sonra bunu tekrar başa sardığımızda, düşündüğümüzde ya o can havliyle bunu nasıl yaptım ben de inanamıyorum diyoruz.